Sağlıklı bir hayat sürmek isteyen herkes ilk olarak beslenme düzenine ve miktarına dikkat etmek zorundadır. Sağlıklı beslenmek bizim doğumumuzdan ölümümüze kadar süregelen bir durumdur. Sağlıklı besinlere örnek verecek olursak et, süt, yumurta, tahıllar, sebze ve meyveler, balık, tavuk gibi besinler bizim vücudumuzun hem direnci hem de gelişimi için büyük bir öneme sahiptir. Gün içerisinde belirli miktarlarda besinleri vücudumuza almamız gerekir. Eğer yetersiz ve dengesiz şekilde beslenirseniz bu vücudumuzda ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilir. Aksi takdirde gereğinden fazla enerji alırsanız, örneğin siz yemeniz gereğinden fazla yiyecek yerseniz ya da yemeniz gereğinden fazla besin tüketirseniz bu da aşırı beslenmeye, aynı zamanda da ciddi sağlık sorunlarına, kalp sorunlarına, kolesterole, tansiyona gibi sorunlara sebep olabilir. Sağlıklı ve dengeli beslenmeyi hayatımızı bir düzene sokarak, yani düzenli bir sabah kahvaltısı, düzenli bir öğlen yemeği, üç ana öğün, üç ara öğün şeklinde beslenirsek sağlayabiliriz. Diyet ile ilgili merak ettikleriniz için Brain Cure WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz.